Trump'ın mesajları terminallere düşüyor. Donald Trump, faiz oranlarımız çok yüksek. Bulunduğumuz noktadan 3 puan daha faizler düşük olmalı. Jerome Powell gerekeni yapmıyor. Powell gerekeni yapmalı diyor. Amerikan Başkanı Donald Trump politika faizine ilişkin görüşlerini arka arkaya sıralamaya devam ediyor ve an itibariyle yapmış olduğu bir konuşmada mevcut seviyelerden 3 puan daha düşük olması gerekiyor Amerika'nın faizleri diyor. Nasıl okumak gerekir? Yüksek buluyor musunuz Amerika'daki faizleri yaşanan gelişmelere entegre olarak? Çünkü Jerome Powell da faizler bu seviyedeyse tarifelere bakmak gerekiyor açıklamasında bulunmuştu geçtiğimiz haftalarda. Aslında bu konuyla da direkt ilintili.
Biz açıkçası yıl sonuna kadar iki defa faiz indirimi bekliyoruz. Tam olarak açıkçası kaç olur onu söylemek zor ama 250'şer baz puan gibi beklentimiz vardı ama Trump'ın son açıklamalarından sonra belki farklı olabilir ama en azından bir iki defa faiz artışı veya işte ikiye bölünmüş bir faiz artışı ve faiz düşüşü bekliyoruz.
Önümüzdeki yıl için de 5 faiz indirimi öngörülüyor. Buna ilişkin ne dersiniz? Jerome Powell bu denli hızlı faiz indirimleri görecek miyiz onun döneminde?
Gelecek yılı şu şartlar altında biraz öngörmek zor ama bu trende bakarsak eğer sanki faiz indirimi devam edecek gibi gözüküyor.
Tabii hem tarifeler hem faiz indirimlerine ilişkin beklentiler hem de Trump'ın serzenişleri nasıl devam edecek? Bunu takip etmek gerekiyor. Tekrar son dakikada geldi, onu da ifade edelim. Donald Trump, Powell bunu anlamadı, asla anlamayacak. Politika faizi Amerika'da yüksek, bulunduğu noktadan 3 puan daha aşağıda olmalı diyor ve Jerome Powell'a yüklenmeye devam ediyor.